Ya ne demek gelemem? Ne demek gelemem ya? Madem ailece gideceğiz, sen de geleceksin kızım.
Her sene gittiğimiz yazlık evimiz. Bayılırdın eskiden.
Ay anne en son 17 yaşında bayıldım ya. Ayrıca ben ne yapacağım bir ay Ayvalık'ta?
Ya ne yapacaksın? Denize gireceksin, dinleneceksin, kitap okuyacaksın. Bıkmadın mı ofisten?
Hayır baba, ben işimi seviyorum.
Vallahi babacığım, Aslı gelmesin. Ben göbek ata ata gelirim be. <laughs>
Aferin oğlum.
Ay sen muhallebicide çalışmaktan kurtulmak için gidiyorsun Volkan.
Olur mu kızım ya? Muhallebici benim hayatım. Benim dünyaya açılan pencerem. Benim yaşantım o be.
Çalışmamak için Afrika'ya bile gidersin değil mi?
Ah bak o doğru.
Yani şimdi bütün senenin bir yorgunluğu var. Yalan söylemeyeyim, yukarıda Allah var da. Şimdi babacığım sıcaklar bastırdı. Sıcakta müşteriler muhallebi yemek istemiyorlar. Bir ay kapatırsak bir dinlenir mekanda. Biz de kendimize geliriz. <laughs>
Anlaşıldı anlaşıldı, kabul. Bir ay kapatırız dükkanı.
Allah! Anne şimdi düşündüm de. <laughs> Böyle deniz, güneş, kum, rüzgar. Ah, akşamleyin de böyle gün batarken balkona yaparsın sen mezeleri.
Ya patlıcan biber kızartması da yaparım minik kuşuma.
Babacığım da öyle oturur akşam denize karşı. Oh, gruba karşı bu son fasıl hesabı. Öyle rakısını içer. Ben de öyle eşlik ederim yani.
Duyan da beni akşamcı zannedecek. Ne zaman rakı içtim ben Ayvalık'ta? O işin meraklısı sensin.
Estağfurullah babacığım, öyle değil. Hani 40 yılın başında öyle bir anı gibi hani.
Madem ısrar ediyorsun o zaman bir kadeh atarım. Yalnız kavundan beyaz peynir isterim İfo'cum.
İstediğin kavunla beyaz peynir olsun. Ay!
Yalnız ben gelemem, şimdiden söyleyeyim yani.
Ne varmış bu İstanbul'da böyle bayıldın?
Ay benim işim gücüm var Volkan, senin gibi değilim ki.
Aslı, kızım senin yıllık iznin bir ay değil mi?
Bir ay ya işte. Yap anne, ne yapacağım ben bir ay Ayvalık'ta, yapmayın ya.
Bir ay yalnız mı kalacaksın bu evde yani?
Hayır anne, yalnız değilim ki. Selin var yan dairede, o göz kulak olur bana.
Vallahi ben bunu pek inandırıcı bulmadım Aslı. Başka bir şey bul istersen.
Bulma, bulma kızım bulma, sen işlerini ayar et. Gelmiyorsan da gelme abi. Ne yapalım?
Sağ ol babacığım. Herhalde gelemem.
Vallahi patlıcan biber kokusu geliyor burnuma anne.
Ah canım benim, canım.
Ah ah. Yazıklar olsun Aslı sana be. O aileyle bir arada olacağız, patlıcan biber kokuları içinde. Oh, akşam öyle muhabbet, deniz, güneş. Ben bunun için Fizan'a bile giderim be.
Aferin sana oğlum, aferin be.
İşmiş, eşmiş, dostmuş bir yere kadar ya. Aileden daha önemli bir şey var mı be? <laughs>
Ben gelemiyorum yalnız, onu bir daha söyleyeyim. Hani beklemeyin.
Anne, gitmeden bana mayo diktirelim, bulamadım ben.
Ay Volkan çok ayıp ya. Nasıl geleyim sizinle Ayvalık'a? Olmaz ya, çok ayıp.
Ya Yaprak, Aslı'nın arkadaşı olarak geleceksin.
Aa bak öyle olur. E hani Aslı gelemiyordu?
Sen bunu bilmiyor olacaksın Yaprak. Sen diyeceksin ki mesela bizim Edremit'te yazdığımız var, ben oradaydım. Geçerken Aslı'ya bir uğrayayım dedim. Ziyaret hesabı.
E sonra?
Sonra tabii biz de eşek değiliz. Kardeşimizin arkadaşını biraz birkaç gün ağırlayacağız yani Yaprak. Düşünsene Yaprak. Deniz, plaj, kum, güneş, mehtap ve sen.
Ama Aslı da olsa daha güzel olmaz mı Volkan?
Yaprak olmaz. İşimizi bozar o bizim. Anneme söyler, ondan sonra kıyametler kopar. Her gittiğimiz yere gelir. Burnumuzdan gelir tatil.
E ben Aslı'nın odasında mı kalacağım?
Tabii. Tabii geceleri bir trafik yaşanacak. <laughs>
<laughs> Ay Volkan çok ayıp. Olur mu öyle şey?
Olur olur. Red Sonjam benim. Ben var ya bu pilav tavuk muhabbetine katlanamadığım için gidiyorum. Yoksa annemle babamla bir ay orada çıldırırım ben. Sensiz bileklerimi keserim. <laughs> Neyse ki Aslı yok vallahi çok şükür.
Volkan, ben de geleyim mi abi? Bu aralar boş vaktim var da.
Hadi ya. Senin kadar aktif bir iş adamının boş vakti olması vallahi şeref duydum. Sertaç gel.
Eyvallah abi, her zaman.
Gel gel. Bizde kalırsın. Benim odamda yatarsın. Güzel olur vallahi. Zaten ben annemlere 3 günden fazla dayanamam.
Sıkıyor değil mi abi?
Sıkmaz mı abi? Balkonda oturuyoruz böyle akşam olmuş tam böyle mehtabı seyrederken 2 duble rakı içiyorum. Üçüncüsünü ağzımı uzatıyorum. Babam başlıyor anneme böyle gözünü devirmeye.
Oo, çekilmez ki abi bu şimdi.
Çekilmez tabii Sertaç. Gelin de şenlenelim biraz. Öyle ızgara yaparız. Kendin pişir, kendin yeye gideriz. Gerçi sen et yemiyorsun ama senin için Sertaç kardeşimle ben böyle biber patlıcan da kızartırız değil mi?
Eyvallah abi.
<laughs> Vay be.
Ay şekerim, Ayvalık çok güzel bir yerdir. Git dinlen.
Fatoş'cum, Ayvalık'ın güzelliği değil konumuz. Bunları ayırmayacak mıydık biz ya?
Aa, ay sen onun için mi böyle diyorsun?
Evet. Şimdi bunlar Kasım'da evleneceklerine göre operasyon için 4 ayımız var. İşte o 4 ayın bir ayını ben Ayvalık'ta geçirirsem oho!
Aa. Ay evet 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 doğru söylüyorsun. Ay evet bak dikkat et, erkekler her şeyi çok çabuk unuturlar. Evlilik yıl dönümlerini, giymedikleri kıyafetleri, her şeyi her şeyi her şeyi canım. Ay evet sen burada kal, hiçbir yere kıpırdama, her gün kendini hatırlat.
Gider miyim ayol? Deli miyim ben? Üf, ay ay ay.
Bak Selin. Bu elimde görmüş olduğun ucuz ve markasız bir kahve. Buysa pahalı bir markanın kahvesi. İkisinin de tadı aynı. Şimdi soruyorum sana. Acaba ofiste içmek için hangisini tercih edeceğiz?
Bu zor bir soru değil ve cevap hakkımı kullanıyorum. Tabii ki marka olanı. Ne yapıyorsun be gerizekalı? Dikkatli ol.
Hani o reklamda yapıyorlar ya kadına beş kardeşi böyle şlak diye koyuyorlar. Böyle bu tersten bir koyuyor bunun suratına.
Şesu, ya ben dağlara, taşlara, kurtlara, kuşlara anlattım. Senin şu kas kafana, beyinciğine anlatamadım. Girmedi, girmiyor. Ben küçücüklüğümden beri yani büyüyene kadar hiçbir zaman ucuz şeyler denemedim, denemem. Her zaman markadan yanayım. Çünkü anlıyorum ucuz şeyleri. Benim geliyor yani midem bulanıyor falan yani.
Ne kadar sığsın ya. Hayatı bilmiyorsun ya. Ve bunu öğrenmek için hiçbir çaba harcamıyorsun. Hiçbir farkındalığın yok ya. Sen bir zigotsun lan.
Doğru konuş benimle, terbiyesiz. Yeter be, bu küstah tavırlarından bıktım. Pis herif, pislik. Aa yeter ama. Üf, nasıl bir ofis boy ya? Var mı böyle yeryüzünde ofis boy? Aa şaşıyorum kalıyorum müdür gibi. Herkes azar, herkes azar. Nereye kadar?
Buraya kadar.
Ti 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 ti.
Ulan dünyada benim gibi ofis boy olmadığı gibi benim gibi erkek de yok. Lay lay kubilay lay.
Öst. Öst.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tabii ayol, Şesu kategoriler üstü bir erkektir Selim.
Tabii tabii tabii. Oldu, gözlerim doldu.
Tabii canım. Yoksa böyle bir dergide, böyle ukala bir dergide 6 yıl çalış, kimse şikayet etmesin. Ayrıca mevki, popülerite, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Bu kadar karpuzu burada taşıyorum. Daha ne olsun lan? Kolay mı bu kadar şey ya, sorumluluk?
6 yıl mı oldu yani? 6 yıldır mı böyle bu?
E tabii derginin hazırlık aşaması da dahil birlikte çalışmaya başlayalı 6 yıl oldu.
6 yıl. Bakın bir yaz daha geldi. Ekip olarak Türkiye'nin belirli bölgelerine dağılıp tatil yapacağız. Güneşin altına serpe serpe yayılacağız öyle. Ve benim ten rengime ulaşmak için çaba harcayacaksınız. Şimdiden herkese kolay gelsin.
Vay be, amma olmuş ya.
Evet çocuklar, Şesu'nun ilk işe başladığı günü hatırlıyorum da. Ay, evet şekerim, yeni kurulan bir dergi. Ha? Ay, evet koydular beni holdingin bir köşesine öyle. Ha şekerim, adam para falan da vermiyor. E tabii ben nasıl iyi bir ekip kurabilirim ki? Ha? Ay, baktım ki olmuyor, ben de ayrılacağım zaten. Evimde otururum, kocamla zaman geçiririm. Daha iyi değil mi şekerim? Hı? Evet.
Bir dakika şekerim.
İş görüşmesi için geldim bacım.
Ay, tamam şekerim, ben seni daha sonra tekrar arayacağım. Bye. Buyurun. Sizi kim gönderdi?
İşte bu insan kaynağı mı ne galiba?
Evet, insan kaynakları departmanı.
İşte orada bir Şefik Bey varmış galiba.
Evet.
İşte gözünün tuttuğunu size yolluyormuş görüşün diye.
Evet.
İşte ben de o Şefik Bey'in yanına uğradım işte. Belli bir mülakattan geçildikten sonra galiba sizin yanınıza falan yolluyormuşlar.
Evet.
Ondan sonra işte ben o Şefik Bey'i hiç görmedim.
Aa. Sen nasıl geldin buraya?
Vallahi işte İstanbul'a zaten bugün geldim ben. Haydarpaşa'da iner inmez ben bir Deli Mehmet var. Benim hemşerim Deli Mehmet dedi ki Şesu var dedi, madem dedi iş arıyorsun dedi, elimde bir kağıt bir numara var dedi, git hemen dedi bu insanlarla dedi görüş, belki dedi bir eleman arıyorlar, sen de uygunsundur dedi. Dedim abi zaten ben de elemanım dedim. O zaman git oğlum dedi, ne duruyorsun burada? Ben de çıktım geldim.
Ay, iyi ki geldin yani. Çok iyi ettin. Ay moda editörüm yok, hiçbir şey yok. Gele gele bu geldi.
Ben moda olabilirim yani, moda editörü.
Ne? Moda editörü sen. Nasıl yani? Moda editörü ne sen biliyor musun?
Nedir?
Nedir?
Bakın ilk önce ben sordum, siz bakın.
Allah Allah, Allah Allah, çattık ya, çattık ya.
Nedir? İlk önce siz söyleyin de sizin ne kadar bildiğinize bence bir bakalım.
Bak kardeşim, bu mankenlerle, fotoğrafçılarla çekim yapan insana moda editörü... Ay, ay, ay! Ben deli miyim, neyim sana açıklama yapıyorum ya. Aa!
Yok zaten ben öyle şeyler yapamam yani, ahlaki açıdan ben müsait değilim.
Allah Allah, bak sen niye?
Yani dediğim gibi yalan olur yani, izledik biz o mankenleri, televizyonda izliyoruz, bir ahlaksızlık, böyle bir saçmalıklar, bir şeyler, orasını aman hiç girmeyeyim, ben öyle şeyler yapamam, ailem de zaten.
Ha, peki sen ne istiyorsun?
Valla ben yazarlık istiyorum, olursa moda yazarı olmayı çok istiyorum açıkçası.
Ay vallahi hiç güleceğim yoktu yani.
Zaten gülmeyin yani, şartlarda anlaşırsak niye olmasın ki?
Ya kardeşim hadi sen şimdi bir insan kaynakları departmanına git. Orada bir form doldur. Sonra bakarız. Hadi güle güle.
Ya çok rica ediyorum, beni o insan kaynağına yollamayın. Yani ben orada zaten daralıyorum, sıkıntı basıyor. Ne olur abla yani, geldik bacım buralara, İstanbul taş toprağı diye. Ya bir yerden ben her şeyi yaparım. Ne iş olsa yaparım ben ya.
Kardeşim, kardeşim peki CV'nin var mı senin?
CV. CV. Vallahi ben yeni geldim daha yani İstanbul'a, daha bugün indim. Bismillah yani, bilseydim ben bir CV gerekiyor, alır getirdim. Çünkü bizim orada zaten yok. Ben CV mivi duymadım yani. Burada varsa ben de alıp gelirim biraz sonra.
Allah, yani senin CV'nin de yok ha. Biz ne yapacağız seninle? Moda editörü yok, muhabir yok. Allah Allah. Nasıl çıkacak bu dergi? Ay kahvemi de içemedim, daha uyanamadım. Of, of.
Ben size bir kahve yapayım getireyim hemen.
Nasıl yapacaksın?
Ben memlekette kahvede çalışıyordum zaten.
Ha, yok kardeşim, olmaz öyle şey. Ben kendi kahvemi kendim yaparım. Ayrıca kocamınkini de ben yaparım. Ayrıca ben çok da güzel yemekler yaparım canım kocacığım. Ay, neyse neyse kardeşim, hadi sen şimdi telefon numaranı bırak, biz seni ararız, ararız.
Telefon? Vallahi bak telefon numarası ben size bırakabilirdim ama bırakamıyorum. Niye? Kalacak yerim belli değil yani. Yatacak yerim bir yerde olsa oraya ben hat bağlatırdım. Ben daha sonra bırakayım ama size hemen bir kahve yapayım getireyim ben. Köpüklü olsun he?
<laughs> Ah tabii Selin, sen bizim ekibe daha yeni katıldın. Bizim birlikte o kadar çok anımız var ki.
Ay. Ay lütfen anlatın ne olur ya, ne olur, çok merak ediyorum. Hem de vakit falan geçer yani.
Ya mesela o Şesu'nun işe başladığı gün ben de iş başvurusu yapmıştım, hatırlıyor musunuz?
Ay evet, evet, evet. Ay Aslı biliyor musun? Seni o gün hiç gözüm tutmamıştı.
Ben de bir şey itiraf edebilir miyim? Ben seni hiç sevmemiştim Fatoş ya. Üf. Zaten o gün benim için biraz tuhaf bir gündü.
Öyle şey yok kızım. Yarın bizimle beraber sen de geleceksin Ayvalık'a.
Hakikaten Aslı. Ay indir şunu. Daha 2 hafta oldu Amerika'dan geleli. Ben hemen ayrılamam senden.
Gel, gel.
Olmaz öyle şey.
Zaten bir döndü pir döndü anne. Şu saça başa kılığa bak.
Ay sen kendi bıyığına bakar mısın lütfen Volkan? Rezalet yani, 90'lardayız. Bıyık mı kaldı ya?
Ay Aslı'cığım, şu saçlarını eski rengine boyatsana ne yakışıyordu sana?
Ay anne işte bunun için ben sizle gelmek istemiyorum hiçbir yere ya. Her şeye karışıyorsunuz sürekli. Ay ben 2 senedir Amerika'da yalnız yaşıyorum. Ne olur bırakın ya.
Konuş öyle devriyat sıyırıyormuş gibi. Konuşmam bile değişmiş. Bak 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 anne bak ojelere bak bak. Bak iyice asimile olmuş bu. Amerikalı olmuş bu, Amerikalı.
Ya okuldan atıldığını söyleyeyim mi Volkan?
Ama yakıştırıyor da yani kendine ojeler falan. <laughs>
Hadi be kızım toparlan. Yarın gel sen de bizimle beraber yazlığa. He?
Ya. Bak abinin okulu da erken tatil edildi. O geliyor bizle.
Ya erken ve uzun bir tatil.
Tabii, tabii. Ya demek ki turizm ve otelcilik okulları da böyle oluyor.
Ha öyle oluyor. Mesleğe alıştırmak için öğrencileri hemen o yazlık otellerde olmadan gönderiyorlar. Onlar da orada eğitim alıyorlar. Ben de yani bu konuda hakikaten başarılı olacağımı, bu sektörde yani iddialı bir şey olacağımı hissettim babacığım.
Yalnız ben gerçekten Ayvalık'a falan gelemeyebilirim baba. Çünkü yeni bir dergide benim iş görüşmem var bugün. Ve hemen başla derlerse mümkün değil. Ve başladı işte, iş görüşmesine gidiyorum ben. Hadi görüşürüz ya. Hadi see ya.
Seyya.
Ne demek o suyu ne?
Görüşürüz demekmiş.
Suyu demek öyle mi demek mi?
Seyya, seyya.
Ha şey ya. İyi.
Oo, Uçmuş bu kız Amerika'da ya. Vallahi baba dikkat etmek lazım buna.
Aman gelmiş 24 yaşına, bırak hayatını yaşasın. Bir iki sene içinde de ben evlendiririm onu. Ha? Boş ver.
Buyurun.
Ya ben kahve falan istemiyorum.
Ya için işte ha. Zaten hiç konuşmayacak mıyız?
Ay ya kardeşim ben sana anlatamadım galiba. Şimdi sen git. Biz seni ararız. Aa, ayrıca CV olmadan olmaz.
Ya bak. Yani yemin ediyorum ben o maaşımı alayım, istediğiniz kadar size CV alırım.
Ha kardeşim sen bilgisayar kullanmayı biliyor musun? Ha?
Çok gereksiz bir soru oldu.
Ah, niyeymiş o?
Vallahi niye olsun? Milenyumun eşiğine az bir zaman kala. Zaten bunların hepsi ben size diyeyim burada olacak. Yani bu sorduğunuz sorunun ne alakası var diyeyim ben size yani.
Ne demek o?
Sizin haberiniz mi yok?
Yok. Neden?
Ya bu işte 2000 yılına giriyoruz ya.
Ha.
Bu gerizekalıların hiçbiri o 000 var, onların hiçbirini okuyamıyor. Tabii yani bir nevi işte dünyanın sonu diyelim. Biz olsun bitsin. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ama bankada falan paranız var mı?
Ha.
Aman çekin. Kurban olayım çekin. Mesela bak benim param olmadığı için hiç paniklemiyorum.
Ay.
Param olmadığı için rahatım yani.
Allah Allah.
Tabii.
Allah Allah.
İşte.
Allah Allah. Ne güzel bir kahve bu böyle.
Ya beğendiniz mi?
Ha?
Ben onu nasıl yapıyorum biliyor musunuz? 2 tane küp şeker alıyorum, fincanın içine atıyorum, onu kırıyorum, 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 kırıyorum. İçine Nescafe koyuyorum, şey koyuyorum. Suyu sonra ağır ağır döküyorum, öyle köpüre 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 çıkıyor. Tadı o yüzden böyle hani güzel kıvamında.
Fatoş Hanım.
Buyurun.
Ha merhaba. Burada dergi çıkacakmış. Ben iş başvurusu için geldim.
Buyurun.
Benim Amerika'dan gazetecilik master'ım var. Ondan sonra CV'mi getirdim.
CV mi?
Merhaba, kolay gelsin.
Ay, buyurun Saadettin Beyciğim, buyurun.
Fatoş Hanım, benim CV'me bakacaktınız.
Hanımefendi, 2 dakika patronumla konuşabilir miyim? Sizinle daha sonra ilgileneceğim.
Tamam peki.
Nasıl gidiyor Fatoş Hanım?
Allah ne olsun işte, ekibi kurmaya çalışıyorum efendim.
İyi, siz de şurada 2 dakika görüşebilir miyiz?
Tabii tabii.
Pardon.
Bacım bir şey soracağım. Bu CV olayı nedir?
Nasıl? Özgeçmiş.
CV özgeçmiş demek mi?
Evet.
Vay anasını bilseydim nasıl yazardım ya. Tüh bana ya. Vallahi billahi bak.
Yazın burada 2 dakika, kağıt var.
Öyle yazabileceğimiz bir şey yani bu ha?
Hmm.
Hayat hikayesi diyorsunuz.
Evet.
Bacım bu arada gerçekten çok teşekkür ederim. Yani benim için çok önemliydi. Bundan sonra siz benim dostumsunuz. Başınız ne zaman sıkışırsa Şehsuvar sizin yanınızda. Sağ olun.
Tamam, okey.
Sağ olun.
Ben nereden başlasam çok... Canım benim ya.
Canım.
Ay demek Aslı'yla Şesu'nun sürekli böyle birbirini kayırması, lüzumsuz bir samimiyet bundan kaynaklanıyor yani.
Ne demek lüzumsuz samimiyet Selin ya? Aa.
Bak Selin'cim, şekerim, şimdi yaz geldi, hepimiz tatile çıkıyoruz. Yani bir süre birbirimizi göremeyeceğiz. Seni de bu duygusal havaya, bu ekip havasına sokmaya çalışıyoruz ama sen...
Tıt tıt tıt. İyi o zaman gözünü çıkaralım arkadaşlar. Seni seviyorum Fatoş. Seni seviyorum Aslı. Seni seviyorum Şesu. Seni seviyorum Victoria.
Ben seni pek tanımıyorum Selin ama eminim ileride sevebilirim. Cem yok mu?
Saadettin Bey'in yanında, birazdan gelir.
Gidip acil olarak nikah şekerlerini seçmemiz gerekiyor da.
Ay niye ayol? Ne bu acele, ne bu telaş? Siz Kasım'da evlenmiyor musunuz kızım? Yani tabii kısmetse, kısmet değilse zaten olmaz. Bazı şeyleri zorlamamak lazım. Vicky, dikkat yani.
Yo, 20 Temmuz'a gün aldık.
Ne?
Bu ne acele ayol?
Yani biz Kasım diye biliyorduk da o yüzden Victoria.
Benim kararım değil, Cem böyle istedi. Bu yüzden böyle koşturup duruyoruz.
Ne haber millet?
Şahaniyiz Cem Bey.
Güzel. Geç.
Anne ben sizle Ayvalık'a gelmeye karar verdim.
Aferin, güzel bir karar. Aferin kızım.
Ne? Nasıl ya?
Ay ne güzel işte, hep birlikte olacağız.
Aslı, iş güç, dergiyi nasıl bırakacaksın?
Sana ne oluyor Volkan?
Olur mu kızım ya? Gazeteci dediğin öyle ikide bir zırt pırt tatile gider mi ya?
Ay, ikide bir gitmiyorum. Yıllık iznim zaten. Ayrıca da beni İstanbul'da tutan hiçbir şey yok. Uzaklaşırım bari biraz.
Peki arabaya nasıl sığacağız hepimiz?
Aman zaten çok eşya götürmeyelim çocuklar. Yazlıkta iki şeye çok sinir oluyorum. Bir, çok eşya. İki, yatılı misafir. Burnumdan geliyor vallahi.
Niye anne? Arkadaşlar gelse yazlığın tadı böyle çıkmaz mı?
Hayır hayır, istemem vallahi. İstemem, ben dinlenmeye gidiyorum oraya. Aa, zaten iki kardeş maşallah bu hazlı çocuklarsınız. Bir de öyle yatılı misafirin yemeğiyle, dırtıyla, bırtıyla uğraşamam.
Anne peki Aslı gelmese ben az yesem olur mu?
Ne?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.